Bazen mesela insanın şeytanla sınanması veya nefsiyle sınanması sonucu kaybettiği değerler itibariyle yaşadıkları iblisin Allah'ın Adem'e secde et emriyle bile birlikte yaşadığıyla benzer bir tablo ortaya koyuyor. İnsanoğlu eğer bazı değerlerin sahibi ise, yani bazı değerlere inanmışsa o değerleri sürekli korumak ve artırmak durumundadır. Yani iman etmiş bir mümini düşünün. Hayatın içinde karşılaştığı her olayda iman ettiği değerlerle alakalı bir imtihanı mutlak surette vardır. Tam o kritik anlarda imtihanı kaybedecek nitelikte bir davranış ortaya koymak suretiyle kendini aşağılatabilir insan. Ya da çok kritik eşiğe geldiğinde tercihini zatını yükseltme makamında kullanma yolunu seçer. Bir anda sıçrama tahtası görevi üstlenir o yaşadığı olay. Yani parayla ilgili, karşı cinsle ilgili, mevki makamla ilgili, dünyalık hadiselerle ilgili bir sürü şeyle insan sınanır. Tam böyle kritik bir noktada kolayca ihlal yapılabilecek bir yere gelir. Orada o kolayca ihlali değil de duygularını bastırmak suretiyle, duygularına galip gelmek suretiyle bir ileriki merhaleye kendisini taşıyabilecek kabiliyeti gösterirse, buradan buraya atlama noktasında elde edeceği sevap normal düz hayatın rutinleri içerisinde elde edeceği sevaptan çok daha önemlidir. Çünkü orası tam bir imtihan eşiğidir.